Merhaba, uzaktan eğitim sürecinin ilk kayda değer İngilizce dersine hoş geldiniz. Ben Ekin Özüçok Programlı Anadolu Lisesi İngilizce Öğretmeni Oğuz Boztepe. Bu bilgilerin aynısı şu an ekranın sol üst köşesinde de yazıyor. Ancak orada ekstra olarak bir de mail adresi var. Herhangi bir sorun, şikayet, öneri, dilek, istek vesaire durumlarınızda o mail adresinden benimle iletişim kurabilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp grubundaki öğretmenlerinizden de telefon numaramı isterseniz seve seve paylaşacaklardır ve WhatsApp grubu üzerinden de WhatsApp üzerinden de sesli ya da yazılı şekilde benimle iletişim kurabilirsiniz. Aynı zamanda bu video bir şekilde herhangi bir şekilde farklı kurumdan bir öğretmen arkadaşın eline ulaştıysa ve şu an bu videoyu izliyorsa sizler de aynı mail adresinden uzaktan eğitim sürecinde video kaydı alma, ekran görüntüsü çekme ya da benim öğretim yöntemlerimle ilgili şikayetiniz, öneriniz, tavsiyeniz varsa aynı mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi karşımızda Musical Bumps diye bir konu var. Şimdi ne anlama geldiğini muhtemelen bilmiyoruz ve ben de henüz şimdilik söylemeyeceğim bu ne anlama geldiğini. İpucu vereceğim, bir oyun. Oyunun ne olduğunu aşağıdakileri okuyarak anlamaya çalışacağız. Ancak buraya geçmeden önce preparation diye bir kısım var. Preparation hazırlık demek. Ee, şöyle not defteri açayım. Preparation. Biraz da yazı tipini büyüteyim. Hazırlık. Fiilin kökü prepare. Bu da hazırlamak anlamına geliyor. Mesela ev ödevini hazırla demek isteseydim size prepare your, senin ev ödevi ne? Homework şeklinde bir cümle kurabilirdim. Ev ödevini hazırla diye bu bir nevi emir cümlesi sayılıyor. Şimdi konuya geçmeden önce bilmemiz gereken bazı kelimeler var burada. Hazırlık kelimeleri var. Bunların hepsini aşağı yukarı bildiğinizi düşünüyorum. Belki birkaç tanesini bilmiyoruz. Kelimelerin yanlarında sesleri de var ancak sesler İngiliz İngilizcesine göre, o yüzden farklılık gösterebiliyor. Ben şimdilik hem İngiliz İngilizcesine göre hem Amerikan İngilizcesine göre telaffuz edeceğim. Stop diye okunuyor daha çok bu kelime Amerikan İngilizcesine göre. Bakalım burada nasıl?
Stop.
Ya daha yazıldığı gibi O'yu daha baskın söylüyor. Stop diyor. Stop'un anlamını bilen var mı diye soramıyorum. Çünkü uzaktan eğitim sürecindeyiz. Tabelalarda, levhalarda da yazar. Dur işareti bizim kırmızı, Türkiye'deki kırmızı dur işareti birebir aynıdır yurt dışında da ve üstünde stop yazar. O yüzden dur tabelasıyla eşleştirdim.
Dance, dans etmek. Dans eden herhangi bir figür görüyor muyuz? Görüyoruz burada. Stand up, bunu ilkokuldan beri zaten biliyoruz. Stand up şu da olabilir, iki tane insan ayakta duruyor. Ama şöyle bir fotoğraf varken stand up'ın bu olduğuna karar kılabiliriz. Sit down ise zıttı. Music'in anlamını biliyoruz müzik notalarını gördüğümüz için. Türkçe'de aynı olan kelimeleri geçiyorum. Party'yi de biliyoruz.
Party.
Nasıl okunuşlarını göstermeyi unuttum. Music, sit down, stand up.
Music. Sit down. Stand up.
Stop'ı gösterdim ama daha o gibi okunuyor İngiliz İngilizcesinde.
Stop.
Bu da <coughs> Amerikan İngilizcesinde dance diye okunuyor ama yine İngiliz İngilizcesinde yazılışına benzeyen şekilde A diye okuyacak. Dance diye okuyacak.
Dance.
Evet. Children, children, child tekil. Bunu da biliyorsunuz, yazmama gerek olduğunu düşünmüyorum ancak yine de not alalım. Child çocuk, tekil. Children ise çoğul, yani çocuklar. Çocuk. Baş harfini büyütelim. Okay. Uh, winner. Tek kalan kelimemiz, anlamını muhtemelen bilmediğiniz bir kelime. Winner. Kökü win kelimesinden geliyor. Win fiilinden geliyor. Derste işlemiştik. Sonu E R aldığı zaman genelde fiiller ya da bazen isimler mesleğe dönüşüyordu. Mesela teach, teach. Sonuna E R aldığı zaman ne oluyordu? Teach kendi başına öğretmek demekti. Teacher olduğu zaman öğretmen oluyordu. Yani öğreten kişi oluyordu. Work çalışmak demekti mesela. Başka bir örnek. Worker ise çalışan kişi, işçi oluyordu. O zaman burada win kazanmak demek. Kazanmak. O halde winner kazanan kişi. Kişi ya da galip diyebiliriz. Winner galip. Burada da zaten birincilik kazanan bir kızın fotoğrafı var. Bu aşağıda bize yardımcı olacak kelimelerdi. Tekrar edelim. Party Türkçe ile aynı. Children çoğul. Sonuna E N geldiği için, ren geldiği için daha doğrusu son üç harf çoğul yapıyor. Dance, dans etmek Türkçe ile aynı. Music Türkçe ile aynı. Stop ya da stop durmak demekti. Sit down ve stand up'ı biliyoruz. Oturmak, kalkmak. Winner ise kazanan demek. Şimdi bu kelimelerin yardımıyla aşağıya bakacağız. Musical Bumps'ın ne olduğunu bilmiyoruz henüz. This is a fun game to play at a party.
This is a fun game to play at a party. Şimdi bunların içinden bildiğimiz kelimeler var. Game'i biliyoruz muhtemelen. Computer game gibi örneklerden. Play'i biliyoruz. Derste çünkü çok yapmıştık. Play hem oyunlar için oynamak hem de enstrümanlar için çalmak anlamına geliyordu. Mesela yanımda bir piyano var. Tuşlarına bastığınız zaman sesini duyacaksınız. I am playing piano right now. Şu an piyano çalıyorum. Aynı zamanda oyunlar için de kullanabiliyorduk. Playing P U B G, I am playing P U B G Mobile gibi örnekleri derste vermiştik popüler telefon oyunlarından. Buradaki oyun oynamak, çünkü sonra öncesinde game var. This is a fun game to play. Eğlenceli bir oyun to play at a party. Şimdi at var burada. Bakın parça parça bölmeye çalışıyorum ki anlayın. Derste yaptığımız gibi. In, at, on bunları derste de işlemiştik. İngilizce'de preposition diyorduk bunlara. Mesela I am school ya da I am in the school cümlesi arasındaki fark neydi? Birinci cümle anlamsızdı. Ben okulum demek oluyordu. I am in the school dediğimiz zaman ben okuldayım demek oluyordu. O zaman burada da at a party, partide demek. Partide oynamak için fun, eğlenceli bir oyun. Fun eğlenceli demek. Fun'ı da not alalım. Fun, eğlenceli. Evet. Partide oynamak için eğlenceli bir oyundan bahsediyoruz demek ki. Kuralları da aşağıda yazıyor. Bakalım bir numaralı kural. The children. Children neydi hemen yukarıdan hatırlayalım unuttuysak. Children çocuklar demekti. Children dance. Dance hangi eylem? Dans etmek. Türkçe ile aynı. To music. Müzik ile diye çevirelim bunu. Müzikle dans ederler. Müzik eşliğinde dans ederler. Bir numaralı kural bu. <clears throat> İki. The music stops. Ya da İngiliz İngilizcesi gibi stops. O daha baskın şekilde. Müzik ne yapıyor? Hatırlayalım. Duruyor. Çocuklar dans ediyor. Bir numaralı kural. İki. Müzik duruyor. Tanıdık gelmiştir belki şimdiden bazılarına oyun. The children sit down quickly. Quickly çabucak demek. Nesquik hızlı kahvaltı için belki oradan aklınızda kalabilir. Quickly çabucak, hızlıca, seri bir şekilde gibi anlamları var.
Sit down oturmak demek biliyoruz. Children da biliyoruz. Çocuklar demek. E o zaman çocuklar hızlıca oturur. Müzik durduktan sonra oturuyorlar. Tanıdık geldi bence artık bilenler için. Koltuk kapmaca Türkçedeki oyun. Buradaki tam koltuk kapmaca gibi değil. Çok ufak bir farklılığı var ama koltuk kapmacanın neredeyse aynısı. dört. The last child to sit down is out. Şimdi last kelimesini belki bilmiyor olabiliriz. First var. Bunun zıttı. Hemen geçmişken onu da yazalım. First ve last. Bunlar zıt kelimeler. First, mesela bu kız first şu an yarışmada birinci olmuş. Last ise sonuncu. Tam tersi. Last child, son çocuk, to sit down, oturan son çocuk is out. Şimdi out normalde sporlarda kullanılan, beyzbolda, basketbolda kullanılan, hmm, faul hakkını doldurduğunuz zaman, yeterince faul yaptığınız zaman ya da hmm, topa vuramadığınız zaman, beyzboldan örnek verin. Out oluyor oyuncu, yani oyundan çıkıyor. Burada da out'un yanına parantez içinde they stop playing yazmışlar. Bu kelimeleri de biliyoruz şu an. Oynamayı ne yapıyorlar? Bırakıyorlar. Yani oyundan çıkıyorlar. Müzik durdu, herkes oturdu. Son oturan çocuk oyundan çıktı. Buraya kadar tamamız. beş. Children stand up and dance again. Çocuklar ne yapıyor? Stand up, ayağa kalkıyor and dance again. Out'una da çıkmak yazalım ama buradaki oyundan anlamında diyelim. Get out gibi yani gerçekten çıkmak anlamına da gelebilir cümleye göre ama biz şimdilik buradaki anlamıyla oyundan çıkmak diye öğrenelim. Again. Again. Try again yazar bilgisayar oyunlarında başarısız olursanız, yine bunu da derste örnek vermiştim. Ya da e, kutu kola Pepsi'leri düşünün. iki buçuk litre Pepsi aldınız, açtınız. Bedava çıktı mı diye bakmak için baktınız. Tekrar dene yazıyor ya Türkçe'de. Aynı kolayı herhangi bir Avrupa ya da Amerika ülkesinde içseydiniz orada tekrar dene yerine ne yazacaktı? Try again yazacaktı. Try da denemek bu arada. O kadar bahsettik, yazalım. Try denemek. Try again tekrar denemek oluyor. Evet, ım, müzik çalıyordu, sonra durdu, herkes oturdu, sona kalan elendi. Çocuklar tekrar ayağa kalktı ve dans etmeye başladı. They play until there is only one child dancing. Until, until, until. Tanıdık geliyor mu? Derslerde tek tük geçmişti bu kelimede. Until.
E kadar diye yazıyoruz bunu Türkçe'de. Şimdi böyle deyince kafanız karışabilir ama mesela ım, örnek verelim cümle içinde. Basit bir tense olsun, geniş zaman olsun. I play hmm, guitar diyelim. Tek A ile. I play guitar until the evening. Şimdi evening akşam demek. O zaman gitar çaldım. Ne zamana kadar? E kadar çünkü until the evening, akşama kadar. Zaman ifadeleri her zaman en sona geliyor. I play guitar until the evening. Bu şekilde kullanılıyor until. O zaman they play until there is only one child dancing. Bu cümlede baktığın zaman oynarlar, oynamaya devam ederler. Onlar, they, onlar demekti değil mi? We, we ve they'i çok karıştırıyordunuz derste. We ve they. İkisini yazalım buraya. Bunlardan birisi siz, birisi biz demek. Hangisi? We mi, they mi? Düşünün. We, ben ve arkadaşlarımdan bahsediyorsam kullanırım, biz derim. Karşıdaki başka insanlardan bahsediyorsam da they derim. Burada başka insanlardan bahsediyor yazan kişi. Oynayan çocuklardan bahsediyor. O yüzden they diyor. Onlar oynarlar. Until there is only, only geçti mi derste? Only geçmedi galiba. Evet. Only yalnızca, sadece demek. Sadece. Sadece bir çocuk dans edene kadar. There is, there are'ları da var diye yapmıştık aslında. There is a book, bir kitap var. On the table. Masanın üzerine diye derste yapmıştık. Hani var diye çevirirsek biraz Türkçe kötü oluyor ama sadece son çocuk, dans eden son çocuk var olana dek oynamaya devam ederler gibi zorlama bir çeviri yapabiliriz. Anlamadığınız bir kelime varsa yine atladığımız bir yer varsa sorabilirsiniz. He or she, yani one child, only one child, sona kalan tek çocuk, he or she. Şimdi İngilizce'de o kadınlar için ya da erkekler için, kızlar için farklılık gösterdiği için kazananın kadın mı erkek mi olduğunu henüz bilmediğimiz için, bilemeyeceğimiz için İngilizce he or she diye yazılıyor. İki ihtimalle yazılıyor. Ama öznemiz hala tekil olduğu için cümle is diye devam ediyor. Is the winner. The winner. Winner neydi? Winner. Hatırlayalım. Winner. Şuradan. Galip. O erkek ya da kız. The winner. Galip, kazanan.
Oyunu anladık. Dans ediyorlar. Müzik durunca oturuyorlar. Sona kalan eleniyor. En son kalan da kazanmış oluyor. Şimdi burada hmm, yukarıdaki oyunun kurallarıyla ilgili altı maddelik altı adet soru var. Bu soruları ben size okuyacağım, göstereceğim. Ancak cevaplamayacağım ve çevirmeyeceğim Türkçe'ye. Sizden isteğim bu videonun altına ya da WhatsApp'tan bana bu soruların cevaplarını yazmanız. Nasıl yazacaksınız? Mesela soru altı tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye alt alta yazıp yanlarına true, false, true doğru, false yanlış, baş harflerini yazacaksınız. T ya da F. Doğru düş olduğunu düşünüyorsunuz doğru, yanlış olduğunu düşünüyorsunuz yanlış. bir F, iki F, üç F, dört T gibi. Ee, D'ye bastım yanlışlıkla. T şeklinde altı sorunun cevabını yazıp göndermeyeceksiniz. Bir şey daha var, bir ödev daha var. Onu da sonuna ekleyeceksiniz. Anlatacağım şimdi. Mesela buradaki soruları hızlı hızlı bakalım. Musical Bumps is a game. Musical Bump nokta noktadır. Nedir? Game'dir diyor. Game ne demekti? Düşünelim, bulalım, hatırlamaya çalışalım. This is a fun game to play demiştik. Cevap doğru mu yanlış mı siz karar vereceksiniz. You play Musical Bumps at a cinema. At, burada at a party demiştik. Party'de. O zaman burada sinemada anlamını katıyor. Sen oynayabilirsin. Neyse, ben çevirmiyorum. Musical Bumps at a cinema. Zaten yarısını çevirmiş oldum. True mu false mu cevaplayacaksınız. Children sing to music. Oyun kuralları içinde bu maddeyi destekleyen bir şey var mı? Cümle ne demek istiyor? Bunlar da sizde. dört. When the music stops, the children sit down. Şimdi bu when'li cümleleri pek yapmadık. When bildiğiniz kadarıyla, hatırladığınız kadarıyla ne zaman sorusuydu ama soru olmayan pozitif cümlelerle de when'le başlayabiliyor. Şu olduğunda bu olacak anlamını katıyor. Müzik durduğunda çocuklar oturur. Çevirmiş oldum bunu. Cevabını siz verin. Oyun kurallarına göre doğru mu yanlış mı? Bu beşinci soru galiba. The last child to sit down starts playing. Starts playing diyor. Öyleyse true'ya basacaksınız. When there is only one child dancing, he, bakın yine aynı mantık. Bu olduğunda bu oluyor gibi. Dans eden tek çocuk kaldığında he or she is the winner. Doğru mu yanlış mı? Bu şekilde dediğim gibi altı tanesini true, false, true, false, true, false diye yazıp Ya şu an bu videoyu E B A'da paylaşıyorsam E B A'daki gönderinin altına paylaşın. Ya da WhatsApp üzerinden ya da yukarıdaki mail adresinden bana cevapları yollayın. Hepsine tek tek bakacağım, kontrol edeceğim. Son sorumuz discussion. Discussion tartışmak demek, discuss fiilinden geliyor. Tartışma demek daha doğrusu. Do you like parties? What games do you play? Bu da true false'ların altına cevaplamanız gereken soru. Ne anlıyoruz bu sorudan? Do you like? Do you like sever misin? Like sevmek, beğenmek. Facebook sosyal medyadan da biliyoruz zaten. Do you like parties? What games do you play? Hangi oyunları oynarsın? Partileri sever misin? Hangi oyunları oynarsın? Cevap olarak örneğin yes. Kim ya seven? Ben, o yüzden I diye başlayacak. Sonra sevmeyi koyacağız. Sevilen şey ne? Parties. I like parties. Yes, I like parties. I play. Bundan sonra oyunların isimlerini mesela İng- İngilizce farklılaştığı için aratmanız gerek. Hide and seek um, yazayım. Burada da görmüş olalım. Hide saklanmak, seek ise iki ele yazılan aramak demek. Saklanmak ve aramak hangi oyuna denk geliyor sizce? Saklambaç Türkçedeki. Ya da mesela daha da böyle Türkçe'de de aynı olan tabu diyebiliriz. Tabu olabilir. Bu şekilde üç dört cümle istiyorum sizden. altı tane soruyu cevaplayacaksınız. Daha sonra da şu iki sorunun üç dört cümlelik cevabını yazıp bana ister E B A'dan ister başka yerlerden ulaştıracaksınız. Bu ders bu kadar. Kendinize iyi bakın. Dışarıya çıkmayın. Zaten yaşıtınız, yaş grubunuz için sokağa çıkma yasağı var. Evde eğlenin. Günleriniz güzel geçsin. Görüşürüz.